Evet, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu 20 Temmuz Perşembe tarihinde toplanacak ve bu toplantıda faiz kararının açıklanması bekleniyor. Peki faiz öncesinde piyasalarda son durum nedir? İşte bu konunun detaylarını Araştırma Müdürü Onurcan Bal ile konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Borsa İstanbul 6662'yi gördü. Rekorunu kırmaya devam ediyor. Peki faiz kararının öncesinde, toplantı öncesinde biz bu hareketliliği neye borçluyuz?
Tabii aslında seçimden sonra Borsa İstanbul'da oldukça pozitif bir hava var ve özellikle 22 Haziran'da Merkez Bankası'nın hani faiz artışı ve normalleşme mesajları yeni bir yukarı yönlü ivme yarattı ve hani biz geçen toplantıdan bu yana aslında Borsa İstanbul'da güçlü yükselişleri ve tarihi zirve yenilemelerini gözlemliyoruz. Tabii şimdi toplantıya doğru belki piyasada bir bekleme ve bir dalgalanma olabilir. Çünkü hani seçimden bu yana %50'yi bulan bir getiri söz konusu Borsa İstanbul'da. Çok güçlü bir getiri sağlandı. Hani o yüzden kısa vadede zaman zaman bir düzeltmelerin, kısa vadeli satışların yaşanması bence olağan karşılanmalı. Hani bu Merkez Bankası öncesinde de hani o zaten biriken ve beklenen bu düzeltme eğilimi belki gözlenebilir. Ama şu an için hani bu haftaya oldukça güçlü başladık. Burada biraz daha hani Körfez turunun ve buradan gelebilecek haberlere yönelik beklentilerin etkisi var. Çünkü hani Körfez ülkelerinden Türkiye'ye yönelik doğrudan veya işte portföy yatırımları gibi haber akışlarına dair beklentiler, bu tarz haberler, bunlar Borsa İstanbul tarafına şirketler ve sektörler bazında da pozitif bir beklenti ve fiyatlamayı beraberinde getirdi. Yani bu haftaya bence böyle güçlü başlamamızın altında yatan temel sebep buydu. Bugün daha dalgalı bir görünüm var düne kıyasla. Hani Merkez Bankası toplantısına kadar bu dalgalanmalar devam edebilir diye düşünüyorum. Kısa vadede 6500 seviyesi ilk önemli destek noktamız. Bu seviyenin altına sert çok olursa o zaman belki bir 6400-6300 bandı, belki hani daha kötü senaryoda 6200'ler. Yani bu seviyeler belki gündeme gelebilir. Tabii Merkez Bankası'nın alacağı karar önemli. Piyasa politika faizinin %15'ten %20'ye çıkarılmasını bekliyor. Genel beklenti, konsensüs beklentiler bu yönde. Hani beklentiler karşılanır mı? Biraz altında mı kalır, üstünde mi? Bunları göreceğiz. Yani buna bağlı olarak fiyatlamalar olacak. Ama 6500 altında kapanış olmadığı sürece yükselişlerin devam edebileceğini düşünüyorum. Bunun altında biraz kar satışı görebiliriz. Hani 6500, 6600 üzeri tutunmalarda, kapanışlarda ise bir 6700-6800 seviyeleri gündeme gelebilir kanısındayım Borsa İstanbul için.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. NATO zirvesi vesaire malum, yabancı yatırımcılar ne durumda?
Tabii yabancı yatırımcılar tarafında hani son 4-5 haftalık süreçte Merkez Bankası'nın yayınladığı kıymet istatistiklerinden de takip ediyoruz. Hisse tarafına, yani hisse yatırımları anlamında nette girişlerin olduğunu görüyoruz yabancı yatırımcıda ve seçimin öncesinde %27'lere kadar gelmişti Borsa İstanbul'daki yabancı oranı. Şu an 29,5 seviyesine kadar yükseldiğini, toparlandığını görüyoruz. Yani burada bir toparlanma, bir yükseliş eğilimi başlamış durumda.
Ve bunun ilerleyen süreçlerde bu yukarı yönlü hareketine devamını bekliyoruz. Çünkü neden? İlk olarak kesinlikle NATO Liderler Zirvesi kapsamında verilen mesajların, buradaki gelişmelerin olumlu bir katkısı oldu. Hani Avrupa ile Amerika ile ilişkilerin yeniden normalleşme sürecine dair hani hedeflerin konması, bu konuda gelen olumlu mesajlar Avrupalı Amerikalı yatırımcının hani Türk varlıklarına yönelik bakışını ciddi ölçüde pozitif etkiliyor. Yine CDS primlerinde bu gelişmelerin Türkiye'nin CDS primlerine, yani risk primlerine bir düşüşe yol açtığını, bunun da hani Türk varlıklarının cazibesini arttırdığını söylemek mümkün. Dolar bazında hala daha Borsa İstanbul'da ciddi bir yükseliş sağlandı diyoruz ama hala daha ciddi bir potansiyelle korunuyor. Çünkü 2023 sene başında gördüğümüz 300 dolarlı seviyelerin hala altındayız Borsa İstanbul'da. Yani TL bazında, Türk lirası bazında zirveleri konuşuyoruz ama dolar bazında hala daha zirvelerden çok uzağız. O yüzden yabancı yatırımcı için de bu bir getiri potansiyeli. Artık kurun mevcut seviyeleri yabancılar için cazip seviyeler borsaya ve TL, Türk varlıklara yatırım için. O nedenle ben burada yabancı yatırımcının ilerleyen süreçte de ilgisinin devam edebileceğini ve bunun da Borsa İstanbul'da havacılık gibi, bankacılık gibi, holdingler gibi ana sektörleri, BIST 30 şirketlerini ekstra destekleyebileceği kanısındayım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun aktardığınız bilgiler dolayısıyla. Evet, araştırma müdürü Onur Canbal piyasadaki son hareketliliği bize anlattı. Özellikle yabancı yatırım vurgusu önemliydi diyelim ve sözü buradan size bırakalım.